Git oraya, ben de geliyorum falan. E ben de gittim işte. Abdullah Paşa Mahallesi'nde oturuyordum. yirmi dört Ocak'ta kardeşim deprem oldu. Evlerimiz yıkıldı. Kaldı orta yerde. Ha kurban olayım, devletimizden Allah razı olsun. Ondan sonra bir sene sonra devletimiz Bızmışen Tokilerdeki evlerden bize ev verdi. Hak sahibi olduk. Allah devletimizin eksikliğini vermeye. Anladın? Ee, burada komşularımız da güzel. E, yönetimle de gidip konuşuyoruz. Gereken işleri hallediyorlar. Sağ olsunlar. Burada evlerimiz sağlam. Deprem oluyor, biz kendimiz hiç hissetmiyoruz. Kaç sefer deprem oldu. Sivrice'de iki sefer, üç sefer oldu. Malatya'da oldu. Fakat burada hiç hissetmiyoruz. Anlıyor musun? Ee, ya devletimiz Allah razı olsun. Zarfan'da TOKİ evleri yaptı. Çatalçeşme'de yaptı. Efendim Bızmış şeyde, Yemişlik'te yaptı. E bugün evler gerçekten çok sağlam yani. Saray gibi evler. E mesela benim kendi eski evimden bu evim daha büyük. Daha şeyli, e, oturaklı, sağlıklı.
Güzel. O şirket attı.
Bizi şirkete mi attı?
Bugün afetler var, bilmem neler var, her yangınlar var. E devletimiz hepsiyle baş ediyor yani. Baş ediyor çok şükür. E vatandaşımız da birlik beraberlik içinde.
Bir sene sonra Allah razı olsun hükümetimizden, devletimizden. Bize ev tayin etti. Geldik evimize. Çok güzel. Çok sevdik evlerimizi. Tam bir deprem olduğu zaman hiç ben bir şey etmiyorum. Sanki değil mi baş dönmesi yapayım. Yani evim huzurlu, güzel, geniş, ferah. Ben görmediğim evleri geldim burada gördüm. Ben öyle bir ev, böyle bir ev görmemiştim. Hep gittiğim evler toprak evlerdi. E, gücüm yoktu ki bir şeye de çıkan da ev alamda. E, o, o yönde valla çok memnunuz biz bu evden.
Şu anda devlet elini uzattı. Sayın Cumhurbaşkanımdan Allah razı olsun. Bir yıl içinde herkese ev sahibi etti. Ama şu anki evler bayağı yani sarsmıyor. Yani şehirde bakıyorsun, diyorlar ki çok acayip sallandı ama biz burada sallanmıyoruz. Yani evlerimiz güzel, evlerimiz rahat.
Çünkü devletimizin her felaketin sonunda ortaya koyduğu performanstan gerçekten memnunuz yani.
Dermiş.